Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, habeşlerimizi çektim yine. Ama bugün dışarı çıkardım ilk kez ve şu an ilk kez bayat ekmek yiyorlar arkadaşlar. Bakın normalde hazır yem yiyorlardı. Öyle yaprak falan veriyordum, yeşillik gene koydum. Tavuklar yiyor zaten. Hindiler. Bakın büyüdüler o günden bugüne, çok güzel oldular bakın. Bayat ekmeğin tadına bakıyorlar şu an. İçlerinden ne diyorlar merak ediyorum aslında. Biz bunu neden daha önce tadına bakmamışız mı diyorlar acaba. Çok sevdiler arkadaşlar. Bayağı yediler. Ben ancak çekiyorum. Dediğim gibi zaten israfa da son oluyor. Hani bunlar olmasa bunlar çöpe gidecek. Yazık. Kolu komşu da getiriyor bunlara ekmek. Bayat ekmekleri veriyorum. Karga da yiyor, kedi de yiyor, kuş da yiyor. Bunlar da yiyor. Bakın ilk dışarı çıkardığımda aslında size çekmek isterdim ama ben çıkarıyorum, onlar geri giriyor. Dışarıyı bilmiyorlar. Arkadaşlar bakın, hiç böyle güzel bir şey gördünüz mü? Bakın bakın bakın. Pamuk gibiler. Bunlar büyük tavuk olduğunda arkadaşlar inanamayacaksınız. Gözleri falan görünmüyor. Türk, dünyanın en güzel tavuk cinsi dediğinizde Google'da ilk önce bu çıkıyor. Habeş. Arama motorunda. Bakın. Allah'tan diğerleri de dokunmuyor bunlara. Alıştılar. Hindiler de yiyor ekmeği. Hepsi yiyorlar yani. Hani bayat ekmeği yemiyor benim tavuklarım diye bir yorum gelmişti bana çok eskiden arkadaşlardan biri. Ee, bayat ekmeği yemesi için civcivkenden hani ıslatıp böyle bu yaşlara gelince ya da küçükkenden vermeniz lazım ki alışsın ama sonuçta tavuk biraz acıkınca ne olsa yer. Sonra alışmış, hatta yazmıştı bana arkadaş. Bakın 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 burada kim var? Evet, görüyorsunuz herkes huzurlu, mutlu. Bunlar burada bekliyorum arkadaşlar, çıkarıp bir iki saat çünkü <clears throat> kediler alıp götürüyor bunları, henüz küçükler. Hani belki habeşlere dokunmaz ama hindi civcivleriyle şurada küçük bir civcivim var, onu alabilirler.
Bakın bu tarafta da ahali diğeri var. Kümes ahalinin hepsi. Kazımız, hindimiz, Orpington horozlarımız maşallah. Nasıl iyi. Kavun kabuğu atmıştım arkadaşlar. Bakın nasıl yiyor. Kavun kabuğu, karpuz kabuğu. Ne verirseniz yiyorlar. İsraf diye bir şey yok arkadaşlar bizim evde. Sonra tabii yumurta olarak dönüş yapıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar bunlar da Niyazi kazımızın büyüttüğü yavru hindilerimiz ve büyüdüler. Hala onların yanındalar, yanında görüyor musunuz? Bakın bu da ilk videomda bahsedeceğimi söylemiştim. Çekeceğim videoda. Oyacı bacımız. Oyacı bacı diye bir arkadaşımız var. O dedi ki bana Niyazi'nin adı vardı. Neden kardeşinin yok? Ben de sen koy demiştim. O da dedi ki Narin olsun. Bakın. Herkese duyurulur. Niyazi'nin kardeşinin adı Narin. Hatta Niyazi uydurdu. Ben Narin diye çağırıyorum. Henüz alışamadı ama alışacak. Bakın bunun adı da Narin. Niyazi, Narin. Buradan Oyacı Bacı'ya selam ve sevgiler iletiyorum. Evet. Kendi gerçek ismini bilmediğim için arkadaşın profildeki ismiyle söylüyorum. Zaten kimse, genelde kimse kimse ismini bilmiyor. Burada önemli olan dürüstçe birbirimizi desteklemek, yalansızca, dolansızca, güzelce izlemek videolarımızı arkadaşlar. Çünkü hedefimiz aynı. Abonemizi belirli bir noktaya getirmek, saatimizi çoğaltmak. Yani bunu da güzelce, dürüstçe yaparsak hani kul hakkına girmeden önemli olan budur diye düşünüyorum. Baba hindimiz. Baba hindi deyince hep aklıma Hint filmleri geliyor. <laughs> Evet. Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim şimdi. Bunları bir daha çekeyim de. İnşallah kızlarıma. Artık kız mı oğlan bilmiyoruz ama Niyazi gibi yanlışlıkla isim takmak yok bunlara. Emin olmadım. Bakın arkadaşlar bu şapkalı. Ee, bu henüz yumurtluyor ama bir tanesi gurk olmuştu. Çekeyim size. Bakın. Ben onun yemini, suyunu bir dakika koydum. Böyle kenara.
Kendisinin altına da yumurta koydum. Kalk kızım bakayım. Bakın hindi yumurtaları koydum. Şimdi hindi yumurtaları bir hafta önce koydum ki yirmi sekiz günde çıktığı için böyle yatacak. Bir hafta sonra da tavuk yumurtası koyacağım arkadaşlar. Çünkü hindi yirmi sekiz, tavuk yirmi bir günde çıktığı için dengeleyeceğiz. Ee, ve inşallah çıkacak. Biliyorsunuz Niyazi'nin altına da hindi yumurtası koymuştuk. Çıkarmıştı. Bu tavuk, kaz, hindi fark etmiyor arkadaşlar. Önemli olan bu tavuğun düzgün yatması. Kuluçkaya gerçekten kurk olmuş olması. Yumurtlamıyor. Mesela arkadaşlar kuluçka e, yatan bir tavuk, hindi, kaz neyse yumurtlamamalı. Yumurtluyorsa değildir. Sık sık kalkmamalı. Böyle bakın bu. Ben çıkarmasam acından ölse kalkmıyor. En son yanına yem koydum. Hani koymadım hemen emin olmadan altına yumurta. Şu an gerçekten gurk yani, ona eminiz. Şöyle. Bakın bunlar da çok ilgi çekiyor. Orpingtonlarımız. Çok güzel, cana yakınlar. Allah'tan arkadaşlar yaprağımız var bahçede de bundan veriyorum. Yoksa bahçede yeşillik kalmadı. Niyazi kızıma bakın. Hala yavrularının yanında duruyor. Bu bir tavuk olsa arkadaşlar. Şimdi çoktan yavrularını bırakmıştı. Zaten çıkarsa tavuğumuz da hindi yavrularıyla size çekeceğim Allah izin verirse. Kızma ya. Arkadaşlar görsün seni. Şapkalı. Evet, şimdi dediğim gibi bir hafta hindi yumurtasında yatacak. Sonra tavuk yumurtası koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sesim biraz az çıkıyor olabilir. Boğazım soğuk şeyler yedim içtiğim için biraz boğazım ağrıyor. Ondan. Ama kuru öksürüğüm falan yok arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Nefes darlığım da yok. Allah'ım kimseye de vermesin o hastalığı. Olanlara da şifa versin diyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi kız tuttu bir tanesini habeşimizin. Sizin için yakından çekeceğiz. Bakın. Bakın bakın bakın. Şurasına bakın. Ablası güzel tut kanatlarını. Tut bakın. Allah Allah. Tabii biraz yabaniyiz. Bakın. Şu alnına falan bakın. Bakın bu göz, göz şekilleri. Bakın. Ne kadar güzel, görüyor musunuz? Bakın size çok ilginç olan bir şey göstereceğim arkadaşlar. Normal tavukların tırnakları Kaç oluyor? üç, dört tane oluyor.
Dört.
Bakın bunun beş tane arkadaşlar bakın. iki, üç, beş. Yani habeş alıp da kandırılmayın. Habeş aldık diye bazen habeş değilse başka civciv veriyor olabilir. Sultan tavuğu çok benziyor mesela. Bakın görüyor musunuz? üç, beş tırnağı var. Yani beş tane parmağı var. Normal bir tavuğun bakın kaç tane. Bakın. dört. Görüyor musunuz? dört. Ama bakın bunların bakın iki, dört, beş. Ve çok güzeller. Maşallah. Maşallah.
Ben şuralarını sürmüş gibi anneanne.
Bakın görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Havada güneş arkadaşlar. O yüzden çıktı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizlere videomun sonuna gel- gelirken lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Görüyor musunuz baba hindiyi? Evet diyorum ve lütfen birbirimizi dürüstçe, güzelce destekleyelim diyorum arkadaşlar. Güneşten göremiyorum arkadaşlar. Güzel çekemiyor olabilirim. Evet, buldum onları. Ve beş parmaklı habeşlerimizle size veda ediyorum arkadaşlar. İnşallah güzel çıkmıştır. Çünkü güneş var. Etkiliyor beni. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar. Videomuzun sonunda tekrar görüşmek üzere başka bir videoda. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.